Şimdi şey, buradaki bitkiler faydaları nelerdir ve günde kaç kez kullanacaklar bu iksirleri?
Bu e, lahana suyu karışımlı, bitki suyu karışımlı lahana suyunu günde üç dört defa,
Şimdi biz bunu evde elde edemez miyiz İbrahim Bey? Hani böyle evde lahana suyu elde etsek olmaz mı, içsek?
hayır hayır evde yapamam. Yapın.
<laughs> Nasıl oluyor?
Ya. Şimdi şöyle, bu sadece lahana suyu değil. Lahana suyu olsa bir kişi uzun süre bir lahana suyu evde yapıp içse tiroid bezesine giden iyotu engeller.
Tabii içinde on dokuz çeşit özel bitki var.
Çünkü lahana suyunda tiyosiyonat denen bir madde içerir. Bu madde iyotu kendine bağlar.
Bir de şöyle demişti.
Böylece kişi de guatra sebep olur.
Hani mesela lahanayı tam işte bir beş dakika kaynatsanız suyunun etkisini kaybeder, çok bekletseniz etkisi yine azalır gibi şeyler var. O süreyi ayarlamak da çok önemli değil mi?
Tabii tabii. Yani tek başına lahana suyu içtiğinde kişi guatra sebep olur. Bir. İki, haşladığınızda oksitlenir. İki, üç, bunun birleşiminde lactobacillus bifidobakterileri var. Faydalı bakteri. Yani günümüzde birçok yoğurda faydalı bakteriler katılıyor. Probiyotik bakteriler. Bağırsakları çalıştırsın diye. Bunun içerisinde kendiliğinden bu doğal var zaten. Eğer ki siz bunu miksere çekerseniz oksitlenir.
Evet.
Haşlarsanız etkisi azalır. Biz onu doğal üretiyoruz. Doğal üretmek gerek. Şimdi
Sabah ve akşam mı kullanıyorlar? Nasıl kullanacaklar? Kullanımı nasıl olacak İbrahim Bey?
sabah, öğle, akşam günde üç defa ama beş defa alınırsa daha iyi. Şimdi bazıları diyor ki neden böyle iki litrelik tabacalar gibi şeylerle satıyorsunuz? Hap olsa da, kapsül olsa, draje olsa daha iyi değil mi? Hap, damla, draje vesaire yapılabilir ama etkisi minimum seviyeye düşer. Neden? Çünkü sadece bir bitkinin birleşiminde bin çeşit etken madde var. on dokuz çeşit madde, bitki, on dokuz bin etken madde. Siz bunun içerisinde bazı etken maddeler alır da bir hap yaparsanız etkisi çok çok azalır.
Evet, etkisinin azalmaması için diyorsunuz ki.
Çok çok azalır. Etkisinin azalmaması için doğal üretmek gerekir. Doğal olmadığı zaman etkisi olmaz.
Şimdi hepatit B ve C'ye karşılık yine bu iksirlerden veriyorsunuz. Özel bir bitki karışımı mı hazırlıyorsunuz?
Evet, özel bir bitki karışımı hazırlıyoruz.
Onu nasıl kullan- kullanıyorlar?
Ee, <clears throat> toz haline getiriyoruz.
Toz haline getiriyorsunuz bu bitkileri.
Değirmende çekiliyor. İki yemek kaşığı termosa konur. Üzerine bir litre kaynar su konur. on dakika bekledikten sonra içilir. Veyahut da bir taşımlık kaynatılabilir. Bir taşımlık kaynattıktan sonra dinlenmeye bırakılır. on dakika sonra gün boyu içilebilir. bir litre.
Şimdi kaynattıktan sonra bekletiyorlar on dakika ve o şekilde içiyorlar değil mi?
on dakika. Dinleniyor. Evet. on dakika bekledikten sonra suyu, evet, değil mi, alsın.
Evet, hani bitkiler tam olarak suya geçsin diye bekliyorsunuz. Soğutulup mu içiliyor yoksa sıcak içilebilir mi?
Soğuk sıcak fark etmez. Önemli olan içmek gün boyunca.
Peki çocuklarda mesela kullanılabilir mi?
Tabii. Fark etmez. Sadece doz, dozajı. Mesela bu aromatik limon suyu yani normal bir insan için bir yetmiş boyunda yetmiş kilo ağırlığında bir kişi günde üç dört defa iki yemek kaşığı alabilir. Ama herhangi vücudunun vücudunun herhangi bir vücudunun herhangi bir yerinde lipom olan kişi yarım çay bardağına kadar artırabilir.
Mesela çok hastalanan bir çocuktan bahsedelim.
Fakat diyelim ki on iki yaşında bir çocuk bir yemek kaşığı, altı yaşındaki bir çocuk iki tatlı kaşığı, üç yaşındaki bir bebek bir çay kaşığı küçük küçük kaşıklarla. Yani her yaştaki kişi kullanabilir.
Evet, bunun miktarlarını siz zaten söylüyorsunuz, anlatıyorsunuz bu şekilde.
Tabii tabii.
Peki hepatit B hastalarında etkili mi? Hani C bir kere çok daha zor.
Hepatit C çok çok daha ağır bir vaka. Hepatit B inşallah problem değil. Onlara zaten onlarla da ilgili.
Hepatit B taşıyıcısı olan çok hasta var çünkü.
Tabii tabii milyonlarca insan da var. Problem değil. Alıp kullandığı zaman fakat sabretmek gerekir. Bazıları diyor ki bir hafta sonra hiçbir şey etkisi olmadı. <laughs> Bir hafta sabredemeyen insanlar var. Yani on beş yirmi yıl hepatit B ile hepatit C ile yaşıyor. Bir hafta iki hafta sonra diyor ki ne zaman etki gösterecek? Ne zaman etki gösterecek? Sabredin. Yani mesela kimyasal ilaçlar var, interferon vesaire. Ömür boyu almak zorundasın. Bağımlılık. on beş, yirmi yıl, otuz yıl alacaksınız. Burada öyle değil. iki ay, üç ay, en fazla dört ay sabredecek kişi. Ve düzenli kullanacak. Tabii bunları kullanırken artı peynir yememesi gerekir. Çünkü peynir bağırsaktaki mantar ve bakterileri azdırır. Tatlı yememek gerekir. Her türlü tatlı bağırsaktaki mantarları besler. Yani sadece bunları kullanmak yetmiyor. Bir de doğru beslenmek gerekiyor. Dünyada tatlıyı çok seven bir milletiz.
Evet. <laughs>
Tatlı yedikçe mantarı besler. Glikoz. Her türlü glikoz.
Maalesef evet, Türk toplum olarak tatlıya çok düşkünüz. Bu durumda ta, bunun yarattığı obezite ve etkilerden de bu bitkiler yardımıyla kurtulabilir mi kişiler?
Zaten bunu kullanan insanların çoğu zayıflıyor. Yani kullandıkça düzen, zayıflayamamanın sebebi de, kilo almanın sebebi de bağırsak florasının bozulması. Bağırsaklarda zararlı bakteri ve mantarlar çoğalırsa zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler artı mantarlar glikozu toksik maddeye dönüştürür. Ne oluyor? Kişide glikoz, şeker ihtiyacı doğuyor.
Mesela kaç kilo verdirdiniz hastalarınıza bu şekilde?
Ya isterse kişi tabii tatlı hamurlu mantarı besler. Tatlı hamurlu peynir, sucuk, salam sos gibi yağlı etler iyi değil. Sade temiz et yenebilir. Akşamlar ağır yememek şartıyla bir ayda altı yedi kilo, sekiz kilo verebilir.
Evet, bu iksirler ve şey bitkiler sayesinde diyorsunuz verebilir.
Evet, tabii.
Ama tabii ki bu sırada da biraz beslenmesine dikkat ederek, değil mi?
Ben mesela yedi günde yedi kilo verdim. Yani bir programa çıkacaktım, bayanlarla diyet üzerine konuşacaktım. Yani ayıp olmasın diye biraz göbekliydim. Kendime dikkat.
Evet, yedi gün içerisinde bu şeyi uyguladınız, iksirleri uyguladınız.
<laughs> yedi günde yedi kilo. Evet.
Ne güzel, umarız izleyicilerimiz de verebilirler. Çok teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için.
Hürmetler, saygılar.
Sevgili izleyiciler, tıbbi bitkiler uzmanı İbrahim Gökçek konuğumuzdu. Bugün hepatit B ve C'den konuştuk. Daha doğrusu bitkilerle e, gelen şifadan konuştuk ve obeziteden bahsettik. Evet, bugünlük de bu kadar diyoruz. Yarın yeniden görüşünceye kadar.